Arkadaşlar merhabalar, Göksel'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Hiç tarhanam yok diye üzülmeyin çünkü pratik tarhanada, yaz tarhanasında artık evinizde her daim tarhana olabilecek. Bunun için malzemelerimiz bir çorba kaşığı un, birer çorba kaşığı domates salçası, biber salçası, 5 diş sarımsak, birer orta boy kuru soğan, domates, kırmızı biber ve yeşil biber ince doğranmış olacak ve tercihen bir su bardağı kadar et suyumuz ve kenarda beklettiğimiz bir su bardağı kadar yoğurdumuz var ve baharatlarımız tarhananın olmazsa olmazları nane, toz biber, yani acı olmayan toz biber olsun, bir de pul biber, onları kullanacağız. Şimdi bir çorba kaşığı kadar tereyağımızı, ki tereyağı kullanın, tavamızda güzelce eritelim. Sonra sırasıyla sebzelerimizi, unumuzu, salçamızı içine alacağız. Ben sebze doğrama aşamalarını sizlere göstermedim. Bu tarifi de zaten şu anda kız kardeşim yapıyor. Ben seslendirmeyi sona bıraktım ki gereksiz seslerle sizi fazla oyalamayayım diye. Birebir şimdi göstereceğim. Son derece de kolay bir tarhana. Dediğim gibi aman yazdan tarhana kuramadım, kışa da tarhanası kaldım diye bir ibare yok. Birebir aynı tarhana olacak. Hiç üzülmeyin. Gerçi tarhana nasıl kurulur onu da daha önce yapmıştım. Benim ev tarhanası tarifim, videolarımı seyredenler bilir. Onlar da çok güzel ama bu da birebir o lezzeti size verecek. Hiç dışarıdan tarhana almanıza gerek yok. Hemen erimiş olan tereyağımızın içine biberimizi, domatesimizi, kuru soğanımızı hepsini içine aldık. Şimdi güzelce bunları bir kavuralım önce bir. Bunların bu arada iyi kavrulması çok çok önemli. Çok çok iyi kavrulmamız gerekiyor. İyi kavrulmayan sebzeler hangi yemek olursa olsun veya hangi çorba olursa olsun çorbanızda sonradan pişirseniz bile ot tadı gideremeyeceksiniz. Hep böyle ot ot kokar. Ama iyi kavrulursa lezzeti o yemeğin ya da o çorbanın içine geçer. Onun için lütfen soğanınızı ve biberinizi özellikle çok çok iyi kavurun. Hadi domates için aynı şeyi söylemeyeceğim ama bütün sebzeler için domates haricinde aynı şeyi söylüyorum. Bunun içine soğan, sarımsak, biber dahil olmak üzere. Ayrıyeten soğan ve sarımsak yiyemeyenler için yemek içerisinde pişmiş olanları da çok çok iyi oluyor. Kokusu kalmıyor ama lezzeti mükemmel oluyor. Bu şekilde onları da tüketmiş oluyorsunuz. Zaten bu tarifler dikkat ederseniz böyle, değil mi? Yazdan kurduğunuz tarananızın aynı malzemeleri bunda da var. Benim yapmış olduğum o taranada bunların aynısını göreceksiniz zaten. Kanalıma abone olanlar da bilirler. Çok keyifli bir tarhana hazırlamıştık, kurutmuştuk. Ama bazılarının vakti olmaz. Kurutamazlar. Taranayı da çok severler. Çünkü onu gün gün çevirmenin, elemenin birazcık da zahmeti var.
Ama bu zahmetsiz. Bakın 10 dakikada şu anda çorbamız da hazır olacak. Mükemmel bir şey. Hiç 10 dakika vaktinizi ayıracaksınız ve mükemmel şipşak çorbanız hazır olacak. Aynı birebir tadında. Taranayı bu arada ben yemek gibi de görüyorum. Resmen tarhana içtiğim zaman hani doyuyorum, öyle bir şey. Evet, şu anda gayet güzel kavruldular. Onlar kavrulduktan sonra unumuzu katalım şimdi. Unumuzu da katıyoruz. Bir de unla çevirelim. Unu çorbanın içine sonradan da ilave edebilirsiniz belki ama o zaman çok fazla unsu kokuyu da yok edemeyebilirsiniz. Un ne kadar güzel kavrulursa o da ayrıyeten güzel bir lezzet katacak. Unun kavrulması önemli. Unsuz da yapmıyoruz çünkü kıvam arttırıcı özelliği nedeniyle ayrı bir lezzet veriyor kavrulmuş unun hem kokusu hem tadı güzel. Şimdi biber ve domates salçamızı da ekliyoruz içine. Sarımsaklarımızı da şu anda bu aşamada ekledik. Ve yoğurdumuzu. Sarımsakları neden en son aşamada ekledik? Sarımsaklar çok çabuk kavrulup çok çabuk yanabiliyor. Onu birazcık geç eklemekte fayda var. Yazdan kurduğumuz tabi taranamızda normal yoğurt kullanmıyorduk. Süzme yoğurdu kullanıyorduk. Bunda normal yoğurt kullanıyoruz. Ama tat olarak hiçbir fark yok. Şimdi bu aşamada bunları da iyice birbirine karıştırdıktan sonra artık yavaş yavaş suyunu verelim. Böyle bir çorbaya yaklaşık olarak 6-7 su bardağı kadar suyu da rahatlıkla götürüyor. Ama eğer et suyu koyacaksanız su miktarını azaltın o kadarlık. Yerine et suyu koymuş olursunuz. Şimdi önden bir su bardağı kadar bir su ilave ederiz. Onu karıştırırız. Az suyla yaptığımız zaman, azar azar suyunu ilave ettiğimiz zaman topaklanmayı daha güzel önlemiş oluyorsunuz ve daha güzel karıştırıyorsunuz çorbanızı. Dikkat ederseniz çırpıcı kullanmadık ilk aşamada. Çırpıcıyla yap çünkü çırpıcının içine çok fazla topaklanmalar kalabiliyor. Tahta kaşık kullanmanızı da özellikle tavsiye ediyorum.
Ne kadar güzel karıştırırsanız çorbanız da o kadar güzel birbirine karışmış lezzete kavuşacak. Evet, gerçekten yani böyle tarhanayı çok sevenler için, nereden şimdi güzel bir ev tarhanası bulacağım diyenler için inanılmaz bir tarif. Marketlerden alıyorsunuz ama yeterli karışımı bulamıyorsunuz. Bu lezzette bulamıyorsunuz. Elinizin altında böyle malzemeler vardır zaten. Yani biber, domates, soğan, yoğurt, un. Evde çok daha alasını yapabilirsiniz. Yazdan kurmanıza da gerek kalmayacak şekilde. Piyasadan aldığınız tarhanadan çok daha lezzetlisini yapacaksınız bu tarifle. Bu gerçekten çok hoş bir tarif. Dediğim gibi şöyle kurmadım diye tarhanam yok diye üzülmeye gerek yok. Şipşak tarhananız 10 dakika içinde hazır. Şimdi baharatlarımızı atıyoruz. Birer tatlı kaşığı e, kuru nanemiz, toz biberimiz ve pul biberimiz. Ama size tavsiyem kuru nane, hatta daha fazla atın. Hatta 2 kaşık atın, çok güzel yakışıyor. Benim tavsiyem o. Naneyi de çok seviyorum. Tarhanaya da çok yakışıyor. Ve bu piştikten sonra da yanına ne çıkartacaksınız? Ev turşuları. Tarhananın da yanına en çok yakışan bana göre güzel bir turşu yanında. İster biber turşusu olsun, ister karışık turşu olsun. Şimdi hepsini beraber karıştıralım. Bu arada o videolarım da var. Lütfen onları da izleyin. Evde turşu nasıl yapılır? Hem de yapmış olduğumuz turşular son derece uzun süreli giden turşular. Çok dayanıklı turşular. Onu da püf noktalarıyla anlattım videolarda. Kanalıma abone olan arkadaşlar onları mutlaka seyretmişlerdir. Güzel de beğeniler aldım. Tarifimi uygulayıp yapanlardan da çok teşekkür aldım. Umarım bu çorbada da aynı güzel yorumlarınız olur. Şimdi et suyumuzu da koyalım içerisine. Artık çorbamız oluyor. Ve çok da çabuk eriyecek şimdi. Zaten tarhana mis gibi kokmaya başladı şu anda. Et suyuyla daha da bir lezzet olacak. Vejetaryen olanlar tabi koymayabilirler et suyunu. Ama tarhanada da et suyu çok güzel yakışıyor açıkçası. Ve mis gibi de kokuyor. <laughs> Kardeşimin de bu arada ellerine sağlık. Gerçekten o da mükemmel yemekler yapıyor. Gurmeliği mükemmel. Çoğu tarifi bırak ben yapayım sen öyle çek diyor. Hep beraber yapıyoruz ama çoğu zaman elimden alır o yapar. Şu anda da o yapıyor zaten. Onun da elin lezzetine çok güveniyorum ve mükemmel yapıyor.
Evet, mis gibi tarhana kokusu şu an itibariyle artık net bir şekilde geldi. Siz de yaparsanız o mis gibi tarhana bunu nereden aldın diye sorabilirler. Tarifini isteyebilirler. Harika oluyor. Gerçekten yaz tarhanası dediğimiz bu tarhana veya pratik tarhana mükemmel bir kurtarıcı ve de çok besleyici bir ürün. Özellikle şu girmiş olduğumuz kış aylarında çok sevdiğim bir çorbadır. Adına çoğu yerde yaz tarhanası demişler ama bence alakası yok. Pratik tarhana diyebiliriz buna. Şimdi biraz sonra da servise geçeceğiz zaten. Umarım sizler de bu tarifi evinizde uygularsınız. Yaptıktan sonra da güzel yorumlarınızı bekliyorum. Tabii kanalıma abone olup da yorum yaparsanız çok daha mutlu edersiniz beni. İşte servisimizi de yaptık. Yanında kereviz salatamızı koyduk. Biraz sonra turşumuzu da çıkaracağız. Sizleri de şimdiden ellerinize ve emeklerinize sağlık diyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sevgilerle kalın, hoşça kalın ve lütfen her zaman çok ama çok mutlu olun.